Indeed! Take that ground! You have my gratitude.
Asker C'nin önüne sağıma soluma kanat ol hızlıca. Kalkan duvarı.
Take that ground! Forward!
Tamamla sırayı. B. Ayrılmayacağız buradan. Basacaklar. Hat tut geçirme. Hat tut geçirme. Geçirme. Sağdan gir. Sağa kop. Sağa kop. Sağa kop. Sağa kop. Kop sağda. Sağda savaş. Sağda savaş. Orada kalma. Pişirsin. Arkamızdan geldiler bak. Alan tutun beyler. Alanınızdan ayrılmayın. Geri çıkmayın. İleri gitmeyin. Alanınızı koruyun. Etrafınıza dönün sadece. Etrafında dön. Etrafında dön. Hat tutmuyorsun. Etrafında dönüyorsun. Sadece alanını koruyorsun şu anda. Öyle devam. Daire belirli, orada savaş. Bravo. Küme şeklinde ilerleyeceğiz şimdi. Bekle burada, tamam, bekle, ilerlemiyoruz. Sırayı tamamla. Piyade sağlı git. Araya alacağız bunları. Anladınız değil mi? Araya alacağız bunları bak. Şu açılara saldıracaksınız. Gel benimle ilerle. İlerle şimdi. Sağlı gitme, ilerle. Çek kılıçlarını. Kılıçlarını çek. Biz yarıyoruz. Çek kılıçlarını, saldır girişlerine. Girişlerine kalkanla ittir girişlerine. Sollu gel. Bırak onları, bırak onları, bırak onları, bırak onları. Bırak onları, sollu gel. Gir bu sarılılara. Yar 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 yar. Yar buraya, arkala şunları. Bas, mızraklı görürsen mızraklıya bas. Kılıçlıya saldırma, kılıçlıya savaşma. Mızraklı görürsen mızraklıya bas her zaman. Doğru savaş. Kese kese B'ye git. Kese kese B'ye git. Bayrağa gidiyorsun. Bayrağa gidiyorsun. Unutma, bayrağa gidiyorsun. Orada savaş. Atlı gir çık yapıyor bak bir tane. Kalkan tut. Sollu gel.
Oxlan sollu gel. Gel piyade benimle, gel piyade. Gel sollu. Tamam, gir ortaya şimdi. Gir ortaya, okçu yok. 2-3 tane okçu var ortada. İlerle piyade. Solda hattı tut sadece. Hattı tut, bir şey yapma. 2-3 kişi sol tarafa bassın. Bas oraya, bas oraya. Sol hattı bas. Şu beyazlı var ya, beyazlı. Beyaz kıyafetli. Onlara saldırın. Olduğunuz yerde hattı tutun beyler. Az önce 2 round önce yaptığınız şeyi yapın. Etrafınızdaki çemberi belirleyin. Onun içinde savaşın. Doldurun şuraları. Okçuyu güzel kullanırsak alırız. Sağlı gel. Çapraz sağ çapraz. Aynı taktiği yapacağız yine. Ortaya alacağız bak adamları. Okçular ortadan sıkacak. Oksan çek kılıçları. Çek kılıçları, gir GLR'ye gir. GLR'ye saldır. Saldır GLR'ye ile. Al araya. Okçuların ortaya döndürmeye çalış. Adamları ortaya döndürmeye çalış. Okçuya vurduracağız. Beyler etrafınızda savaşın. Saldırmayın. Tutun. Tutun sadece. Adamların sayısı fazla. Etrafına dönmeniz daha iyi olur. Etrafınıza dönerseniz eğer TK attırırsınız, kill alırsınız. Piyade ilerle. Çek kılıçları. Orta attı yer. Yer orta attı. Yer orta attı. Ondan sonra savaş. Yer orta attı. İttir kalkan. Adam aramıza girdi bak. Adam aramıza girdi. Onlar değil, biz gireceğiz aralarına adamların.
Bizi ittireceksin. Hattı tut. Hattı tut. Etrafına dön. Dön etrafında. Dön etrafında. Bastıra bastıra dön. Bastıra bastıra dön adamlara. Beyler savaştığımız yere dönüyoruz. Savaşa başladığımız yere dönüyoruz. Saldırdığım yere geri gelin. Toplanacağız. Ondan sonra bir daha saldıracağız. Haydi. Toplan. Toplan. Bastırabilirsiniz beyler. İleri gidiyorsanız W basıp W'yu bir çekebilirsiniz. Ondan sonra milletin götüne girmeyin. O yüzden diyorum. Gözünüz açık olsun böyle yerlerde. Atlı çıkabilir her an bir yerden. Atlı geldi. Öldür onu, çıkmasın oradan. Beyler yapmayın. Böyle saçma hareketler yapmayın. O atlının oradan çıkmaması lazım. Dikkatli ol. Kalkan tutarak ilerle. Kalkan tutarak ilerle. Mızrak çekme bir yerde şu an. Kalkan tut sadece. Nikolaos. Çekme çekme. İlerle, yapış. Tamam ilerle. Küme şeklinde yürüyoruz şu an. Küme şeklinde ilerleyin beyler. Maç tepeye almak. Kalkan piyadeye tutmuyorsunuz. Okçuya sollu. Sollu gel. Sollu gel. Gel sollu. Piyadesini sitret. Tepenin aşağısını tutacağız beyler. Basanlara tutacağız. Basanları tutacağız. Basanları koruyacağız. Bekle. Bekle burada. Tepeye aldık. Bekle. Veterineyi boş ver. Onlar takılıyor kendi kafasına göre. Joa benden sen eğer ilerleme daha çok. Bekle, sağlı gel. Sağlı gel. Bas sağa, bas sağa. Bas sağa, bas sağa. Sıkıştırdık, araya aldık. Taşın üstüne çık bak. Taşın üstüne çık. Taşın üstüne savaşlar. Çık taşın üstüne. Araya al bunları. Bir tane açlılar var. Bir tane açlılar var sadece. Yeriz bunları haydi.
İlerle. Kalkan tutarak ilerle. Sağıma soluma kanat ol, bekle. Piyade geri çık biraz. 2-3 adım. Tamam, dur orada.
Kanka kusura bakmayın. AFK'ydı.
Kalkan tut, bekle burada. Kalkan tut. Aşağıdan tut. Geri gel. Oksam geri gel. Piyade geri gel. Bekle. Yap kalkan duvarını tekrardan. Piyade sağa gel. Hemen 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 hızlı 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 araya geleceğiz sağdan ha. Hadi. Hadi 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 hadi. Yürü. Yürü. Çek kılıcını. Gir. Çek kılıcını gir. Çek kılıcını gir. Çek kılıcını gir.
Hücum asker. Finlandiya için. Kral der
Beyler ne var ne yok. Saldırın adamlara.
Kral der tertip.
Araya aldı mı kazanıyoruz mu?
Aynen öyle. Çapraz yapıyoruz. Favori.
Kalkan duvarına geç. Yine çapraz geçti çünkü. Atlı oluştur.
Boşluğu
Tamamla artık, boşlukları doldurun hızlıca. Doldur boşluğu.
çizgi gibi oldu.
Haydi. Tamamdır. Piyade ilerle.
Kalkanını aşağıdan tut. Arkana dikkat, düşman süvarisi. Gözünü aç.
Beyler çek kılıçları. Çek kılıçları, bekle. İlerle şimdi, ilerle. Sollu gel. Sollu gel, ilerle. Soldan bastıra bastıra yürüyeceğiz. Soldan bastıra bastıra yürü. Sollu gel, bastır. Sol çaprazdan ortaya doğru. Sol çaprazdan ortaya doğru girin.
Soldan sola.
Bak TK atıp durmayın. Yandan vurmayın arkadaşlar. Yandan vurursanız biz de zarar görüyoruz.
Finlandiya için.
Sol kanadı yarmışsınız. Bak arkada birkaç tane mızraklı bekliyor. Bırak. Savaş alanında mızrak tutamazsınız artık. Piyade savaşı başladıktan sonra arkadaki piyadeler düşünecek onu, okçunun yanındakiler. Siz çekin kılıcınızı, saldırın adamlara. Şeylere saldırın. Haçlılara saldırın. Templar'lara. Tutabildiğinizi tutun orada. TK attırmaya çalışın. Dönün etraflarında. 3-4 kişisiniz bak orada eğer bendenseniz. Duyuyorsanız bendenseniz eğer.
Evet, toplu şekilde yürüyün yeter yani. İstediğim şey olsun. Aman aman bir
Okçu var solda.
Kalkan tut.
şey istemem yani. Kalkan tutarak ilerleyin bundan sonrasında okçu atışı geldi.
Solda okçu var.
Piyade bekle, sağıma soluma kanat ol.
Kalkanını aşağıdan tut.
Piyade ilerle, piyade ilerle, ilerle, ilerle. İlerle. Soldakileri sıkıştıracağız bak. Gel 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 gel. Sağdakilerin bak. Sağdakilerin bizde bir alakası yok. Sağdakilerin bizde bir alakası yok.
Solda
Sola gir. Bam güm bam güm gir. Bam güm gir. Bam güm gir. Gir bunları ye.
TK'ya dikkat.
Bak bunları yememiz lazım. Bunları yememiz lazım. Okçuya desteğe gideceğiz. Hücum beyler hücum. Buradakileri yememiz lazım. Bak çok hala bitmemiş burası. Yiyin şunları artık ya. Ulan iki tane koskoca 30-40 kişi birliğiz. Hadi ya. TK atıp durmayın bak. Yani ben burayı 20 kişi görüyorum en az şurada. Bunları öğrenin artık. Aşağı gel, aşağı gel, aşağı gel. A'ya gel, A'ya gel, A'ya gel, A'ya gel. A'ya gel. A'ya gel. İlerle. A'ya geldikten sonra ilerle, ilerle, ilerle. İlerle, ilerle, ilerle. Tepeye basıyoruz beyler.
Okçular var.
Bas, bas, bas. Ye bunları, ye bunları.
Yok ne?
Çok iyisiniz. Geri toplan A'ya. Gitme, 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 gitme.
Gitme asker. Gitme asker.
Gel, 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 gel. Geri çık A'ya. A'ya gel geri.
A'ya geri çekil. A'ya çekil.
Duyuyorsunuz beni değil mi? Gel A'ya. Aralığa gel. Aralığa gel. İki taşın arasına gel. Hop.
<coughs> Markus komutanım.
Bastır şunlara. Sarılara bastır. Arkadaki atlı 10 kişi dalmasın bak. Bastır sarılara. Bastır ye şunları hızlıca.
TK'ya dikkat. TK'ya dikkat.
TK'ya dikkat, TK'ya dikkat, TK'ya dikkat, TK'ya dikkat.
TK. Bir tık daha TK'ya dikkat etsek çok çok daha güzel olacak. Elinize sağlık. Güzel. Güzel. Geri çekil dediğimizde geri çekilmeniz gerekiyor. Onu uyguluyorsunuz.
Bu arada madalyayı da kazandım, kaydı da var. Hücum yeterli.
Vur okçu. Acıma yetime döner koyar götüne sık şunlara.
GG beyler.